Bismillahirrahmanirrahim diyerek kaldığımız yerden devam edelim kıymetli izleyenler. Şimdi ahiret. Kesin kurtulunması gerekir azaptan, cehenneme gitmekten. Allah Celle Celaluhu ve Tekaddes Hazretleri cehennemi kitabında defalarca zikretmiş. Cennet kadar cehennemi de zikretmiş. Bazen bize takılırlar, hocam hep cehennemden söz ediyorsun, biraz da cennetten söz et. Tabi cennetten Allah Celle Celaluhu'nun uslubu öyle. Nerede cennetten söz ettiyse arkasında cehennem, nerede cehennemden söz ettiyse ondan sonra cennetten söz edilmiştir. Yani Allah Celle Celaluhu ve Tekaddes Hazretleri cenneti ve cehennemi insanoğluna daima hatırlatmıştır. Dolayısıyla burada mahşer yerinde yollar ikiye ayrılır. Dünyada da yollar o yüzden ve hedeynahum necdeyn. Allah Celle Celaluhu ve Tekaddes Hazretleri felaktahamel akabe ve ma adrake mel akabe la uksimu bihâzel beled. Beled suresinde iki yoldan söz ediyor. İnsanın dünyada iki yolu vardır. Aslında sırat-ı mustakim olan, yani dosdoğru yol olan İslam geniş bir caddedir. Ama İslam'ın dışında da yollar vardır. Nitekim sahabeden bir nakil vardır bu anlamda. Allah onlardan razı olsun. Hatta lena Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hattan mustakimen. Düz bir çizgi çizdi diyor Peygamber aleyhisselam. Dümdüz bir çizgi çizdi ve dedi ki hâzâ sıratun mustakim. İşte bu düz, buyurdu ki bu düz çizgi sırat-ı mustakimdir. Allah'a ulaşan yoldur. Sonra Allah Resulü aleyhisselatü vesselam o çizginin sağına ve soluna çizgiler çizdi. Hâzihi suburu şeytan buyurdu. Bu sağındaki ve solundaki yollar da şeytanın yollarıdır. Aslında yol tektir. Yani ihdine sıratal mustakim. Bizim Fatiha'daki dua, duamız budur. Bizi sırat-ı mustakime ilet. Yani peygamberlerin yoluna, yani sıddıkların yoluna, yani şehitlerin yoluna, yani iyi insanların, salihlerin, Allah'a iman etmiş iyilik sahibi insanların yoluna ilet. Yani yol tektir. Sırat-ı mustakim. Yasin vel Kur'anul Hakim inneke leminel murselin ala sıratın mustakim. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a sen gönderilmişlerdensin elbette ve sırat-ı mustakim üzeresin. Hz Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın yaşadığı hayatın adı İslam'dır. Yol tektir. Ve geçen bölüm, geçen hafta zannediyorum söyledim. Öyle hatırımda yanlış kalmadıysa aslında inne din indallahil İslam. Allah katında tek bir din vardır. O din yozlaştırıldı, Adına Yahudilik denildi. O din yozlaştırıldı, adına Hristiyanlık dendi. O din yozlaştırıldı, mesela adına Kadiyanilik dendi. Detaylara girmiyorum şu anda. Dolayısıyla din, iman esaslarını ve yaşayış biçimini Allah'ın tespit ettiği, Allah'tan başka hiçbir kimsenin tespit etmediği, tam anlamıyla tevhid akidesinin içinde var olduğu bir anlayıştır. Dolayısıyla din sırat-ı mustakimdir. Şimdi bir insan yeryüzünde ya sırat-ı mustakime tabi olur ya da sırat-ı mustakimin dışında olur. Ya şeriatı yaşar ya şeriat dışında yaşar. Ya İslam'a teslim olur ya İslam dışında yaşar. Dünya hayatında bir tercih yapar. Bu konuda Allah Celle Celaluhu insanı muhayyer bırakmış iradesiyle. Rabbi Zülcelal bu tercihten dolayıdır bize mükafat veya ceza verir. Yoksa yapma gücünü yaratan gene odur. İyiliği yapma gücünü yaratan da odur. Kötülüğü yapma gücünü de yaratan odur. İşte dünyada verilen ömrü, dünyadaki imtihan alanında harcaması gerektiği şekilde harcayan insanlara ahirette bir ücret vardır. İnne lil muttakine mefazen hadaika ve anaben ve kevaibe etrabe ayetlerinde olduğu gibi Amme cüzü, Amme suresinin son bölümünde, daha başka yerler cezauhum inde rabbihim cennetu adnin tecri min tahtihel enharda olduğu gibi Allah yeryüzünde peygamberlerine sadık kalan, peygamberlere indirilen kitaplara iman eden, peygamberlerin nasihatlerine e, sadık kalan, o nasihatleri başkalarına duyurduğu gibi kendi nefsine de tatbik eden, namaz ve sabırla Allah'tan yardım isteyen, Allah Celle Celaluhu ve Tekaddes Hazretlerine kavuşacağına bir gün inanan, bunlar yukarıda sayılan şartlardı. Bu şartları taşıyan insanlar için mahşer yerinde cennet vardır. Yani mükafat yurdu vardır. O insanlar cennete gidecekler. Bu şartlara sahip olanlar. Ama dünyada Allah Celle Celaluhu ve Tekaddes Hazretlerinin bu manada bize göstermiş olduğu yolu yaşamayan insanlara gelince, işte o insanlar da herkesin ölmesi gibi onlar da ölecekler. Adem Aleyhisselam nasıl dünyadan göçtüyse, Nuh Nebi nasıl dünyadan göçtüyse, Salih Peygamber nasıl dünyadan göçtüyse, Nebi Muhterem Hazreti Muhammed Aleyhisselam nasıl dünyadan göçtüyse Resulullah Aleyhisselam, bütün insanlar aynı şekilde Ebu Cehil, Firavun, Nemrut, bunlar da yani küffarın, kafirlerin önde gelen isimlerini bildiklerimizden ve yeryüzünde ve bir Roma'nın zorbası Neron'a kadar kim yeryüzünde öldüyse bir gün o tekrar diriltilecek. Tekrar dirilmeye iman, imanın farzlarındandır biliyorsunuz. İmanın şartlarındandır. Eğer buna iman yoksa Yeniden dirilmeye iman yoksa İslam'da yoktur zaten. İşte burada ortaya konulan da odur zaten. Bir gün tekrar dirilince, hatta ölür ölmez belki bu pişmanlığı insan hissedecek, mahşer yerine geldiğinde nedameti artacak ve Allah'a Celle Celaluhu ve Tekaddes Hazretleri Maide suresindeki ifadeyle iki vadi dolusu malları olsa fidye olarak vermek isteyecekler. Ancak tekrar yeryüzüne gelmek mümkün olmayacak. İki grup insan dünyaya tekrar dönmek isteyecek. Hemen. İki grup insan. Bunlardan birisi şehitler. Allah Celle Celaluhu ölür ölmez Allah Celle Celaluhu'nun cennetine girdikleri için kıyle dehulil cenne kâle ya leyte kavmi ya'lemun. Allah Celle Celaluhu cemalini göstereceği için Allah Resulü'nden gelen haberler de bu doğrultuda böyledir. Şehitler Allah Celle Celaluhu'nun nimetlerinin en zirvesini tattırılır, sonra kabre gö- gönderilir. Onlar işte o nimetlerin hazzından dolayı Allah Celle Celaluhu'dan isteyecekler ki Ya Rabbi bizi dünyaya tekrar gönder, senin uğrunda savaşalım ve şehit olalım. Allah Resulü dahi bunu istemiştir. Ya Rabbi senin yolunda savaşayım, şehit olayım, tekrar dirilt bir daha şehit olayım, tekrar dirilt bir daha şehit olayım. Hatta şehit olmayı talep etmeyecek kalp sahipleri için Resulullah Aleyhisselatü Vesselam kalbin nifak sahibi olduğunu ifade ediyor. Temenni etmeyene karşı hoş gözle bakmıyor Resulullah Aleyhisselam. Bir bunlar tekrar dönmeyi isteyecek şehitler, bir de cehennemlikler tekrar dönmeyi arzu edecekler. Cehennemlikler yani mahşer yerinde diriltildiklerinde, daha da doğrusu ölür olmaz fark edecekler bunu da, özellikle diriltilmeden sonra hesap noktasında cehennemde de yine Zümer'de var, Zuhruf'ta var, o surelere bakarsanız cehennemde de yine hakeza yeryüzüne tekrar döndürülmeyi ümit edecekler. Hatta diyecekler ya Rabbi bizi tekrar döndür, bir an neyimiz varsa sana, sana verelim, sana kulluk etmek noktasında seni tasdik edelim, bizi hemen öldür. Dünyada gerekiyorsa hiç yaşatma. Yani çok sevdikleri dünya gözlerinden silinecek. Şimdi bu ümitsiz insanlar, bu iblis diyoruz mesela. İblis Allah'tan ümidini kesen demek. İblis, şeytan aleyhillâin. O mutlak ümitsizlerin başında geliyor. Çünkü o tevbe etmedi ve bu hali tercih etti. İşte dünyada Allah'ı bilmeyi esas almadan yaşayan, Allah'a teslim olmayı esas almadan yaşayan ve bu manada geçmiş hayatından tevbe etmeyen, Allah'a dönmeyen, Allah'a yönelmeyen, Allah Celle Celaluhu ve Tekaddes Hazretlerinin hakikatlerine teslim olmayan insanlar mahşer günü geldiğinde dank edecek kafalarına. Yahudiler de bunu fark edecekler, görecekler, daha doğrusu buna yakîn ile iman edecekler. Allah Celle Celaluhu ve Tekaddes Hazretlerinin Hümeze suresindeki ifadesi bize bunu Elhâkumut Tekâsür'de, özür dilerim. Tekâsür suresindeki ifadesi bunu açıkça söylüyor. Hümeze'de de var bu işaretler. Dolayısıyla kafalarına dank edecek. Bir insan dünyada neyle sıkıntıdan kurtulur? Dünyada zora düştüğünde insan neyle sıkıntıdan kurtulur? Ya mali serveti vardır, ya çevresinde dostu vardır. İnsan sıkıntıdan ya mali serveti ve gücü sebebiyle ya da çevresindeki dostları sebebiyle kurtulur. İnsanı dünyadan kurtaracak olan ya mali gücüdür ya dostlarıdır. Şimdi bu manada Allah Celle Celaluhu bir nefsin bir nefse hiçbir şey ödeyemeyeceğini, yani وَلَا تَزِرُ وَازِرَةُ وِزْرَ اُخْرَى iki yerde tekrarlanıyor. Birisi İsra'da, bir kimsenin günahını bir başka kimse, bir suçlunun suçunu bir başka kimse üstlenemez. Üstlenemeyecek de. Nitekim Yahudilerde bu manada yine belalı bir akide var. Babanın günahını yedi nesil çocuklar çeker. O yüzden babaya verilen ceza yeterli değil, çocuklara da verilir. Böyle bir itikatları var. Ama Allah Celle Celaluhu dünyada da ahirette de la teczi nefsun an nefsin şey'en, hiçbir nefis hiçbir nefis için hiçbir şey ödeme gücüne sahip değildir. Şimdi söyleyeceklerimi dikkatlice inşallah tespit ederseniz beni yanlış anlamamış olursunuz. Bir kimse dünyada namazlarını alacak kılacak veya tersinden bakayım. Namazlarını sağlam kılacak. Orucunu sağlam tutacak ama yalan söyleyecek. Ama ticarette hile yapacak. Ama başkalarının kanına girecek. Ama çevresindeki dostlarının malını, babamma mirasını gasp edecek. Mesela kardeş çocuklarının falan, ama namaz kılacak. Ama hacca gidecek ve sonra bu anlamda kendisi için Allah katında bir kurtuluş arayacak. Şimdi sorarlar, bu ne perhiz, bu ne lahana turşusu? Camide Allah var da sokakta Allah yok mu? Çarşıda Allah yok mu? Allah Celle Celaluhu haşa namaz kılarken var da tezgah başında veya mal satarken yok mu? Allah Celle Celaluhu haşa. Yani bu, bu, bu büyük bir yaman bir çelişkidir. Kardeşlerim unutmayın, Hazreti Ebu Bekir'in Sıddık Yemenlilere savaş açtı. Peygamberimizin Dar-ı Beka'ya irtihalinden sonra, yani ahirete göçmesinden sonra Hazreti Ömer dedi ki bunu yapamazsın. Çünkü Yemenliler eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluh diyor.
Yani Müslümandırlar. Şehadet kelimesini söylüyorlar. Daha sert gibi görünen Hazreti Ömer, mümin kanı bize haramdır, Yemen'e savaş açamazsın demesine rağmen Hazreti Ebu Bekir dedi ki Allah namazı farz kıldı. Allah zekatı da farz kıldı. Namazı, orucu, haccı kabul edip de zekatı reddeden, dikkat edin. Şimdi bu mıntıkada beni iyi dinlemenizi lütfen rica ediyorum, istirham ediyorum. Yanlış anlaşılmaya fırsat vermesin. Altını çiziyorum. Reddeden, zekatı kabul edip de farzdır ama nefsime mağlup oldum diyenin hükmü Allah'adır. Onu dünyada biz vermeyiz. Dünyada ona kafir demeyiz. Hükmü Allah'adır. Ama Allah Celle Celaluhu da adalet sahibidir. Zekatını tam olan da olarak verenler varken vermeyenlerden herhalde bir hesap sorar. O da ayrı bir konu. Fakat özellikle reddeden kimselere savaş açtı. Kimselere savaş açtı. Şimdi biz bugün toplumumuzda bir sürü holdingler var, şirketler var, ticaretli hane sahipleri var. İsim versek yanlış olur. Gitsek efendilerden, efendim bu anlamdaki güç kudret sahiplerinden desek ki malınızı sayacağız. Malınızın kırkta birini zekat olarak alıyoruz desek ne kadar kabul görür bilmiyorum. Sizin takdirinize bırakıyorum. Bu mevzuya döneceğim, zekat mevzuuna. İnşallah önümüzde konu gelecek, söyleyeceklerim var bu anlamda. Dolayısıyla bir insan Allah'ın dininin bütünlüğünü zedelememeli. Din bir bütündür. Din bir bütündür. Eksiltmek, noksanlaştırmak, artırmak din için caiz değildir. O yüzdendir ki işte hiçbir kimse bir başkası için bir şey ödeyemez. Ödeme cinsi nasıl olabilir? Onlardan birisi nedir? Efendim, dostun vardır. Dostun der ki işte hatırını kullandırır, dünyada sıkıntıdan öyle kurtulur. Ya işte falana söyle şu arkadaş benim ahbabımdır, bunun sıkıntısını gidersin mesela der. Diyelim ki mesela dünyadaki pek çok meselelerde bu yapılıyor. Yani dost hatırına pek çok iltimas, iltimas, pek çok iltimas. Bu iltimasın önünün kesilmesi noktasında وَلَا يُقْبَلُ مِنْهَا şefaatun. Ondan asla şefaat kabul olunmaz. Şimdi kardeşler cümleyi bir daha söylüyorum. İltimasın reddedilmesi noktasında söylenen bu cümledir. Ve la yukbelu minha şefaatun. Eğer şefaat iltimas olarak, kayırma olarak, şefaatin dört anlamı var. Sözlüklere bakarsanız görürsünüz.
Vasıtalık etmek, yardım istemek, kayırmak ve iltimas. Eğer iltimas olarak, kayırma olarak, iltimas ve kayırma cinsinden şefaat düşünülürse şayet Allah katında ne iltimas vardır ne kayırma. Şefaat yoktur diyen kardeşlerim, Allahu alem şefaati iltimas ve kayırma olarak düşündükleri için yoktur diyorlar. Yoksa bir mümin mahşer yerinde de diyebilir, Ya Rabbi bu kardeşime yardım et. Allah Celle Celaluhu yardım edip etmemekte muhayyerdir. İradesini kullanma hakkına sahiptir. Eğer bir insana bu kardeşime yardım et izni verilmişse men zellezî yeşfe'u indehu illa bi izni. Bu izin ona verilmişse bunu söyleyebilir. Ama bu kardeşime yardım et sözünü söylemiş olması o kardeşe mutlaka yardımda Allah'ın mecbur ve mahkum olması anlamına da gelmez. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem için dahi geçerli bir kuraldır bu. Nitekim Resulullah aleyhisselatü vesselam'a onlar için istiğfar etsen de etmesen de bir sözü bu anlamda ayet-i kerimede söylenmiştir. Yani Allah Celle Celaluhu, şimdi şefaat kelimesi üzerinde biraz duruyorum bu anlamda. Gelecekte bir daha ve daha geniş de duracağız. Çünkü bu şefaat konusu önemli. Kayırma ve iltimas cinsinden olursa bu yoktur. Nitekim Resulullah Aleyhisselam, ey kızım Fatıma, babam Nebi Muhammed Aleyhisselam'dır diye güvenme, namazını kıl dedi. Yani namazını kılmamış bir insanın namaz borcunun iptalini istemek tarzında bir kayırma, isteyince de Rabbimizin yapmaya mahkum olması tarzında bir kayırma, böyle bir şefaat. Şefaat bu anlamda algılanırsa asla yoktur. Ancak şefaat eğer yardım isteme anlamında, Ya Rabbi bunu mağfiret eyle. Dünyada peygamberlere bu hak verilmiş, ümmetleri için istiğfar etmişler. Mahşer yerinde de bu hak verilecek onlara. Ümmetleri için istiğfar edecekler. İşte bu iznin onlara verilmesine şefaat diyoruz biz. Dikkat edin, şefaat kendisine izin verilenin kıymetinin yükselmesi için bir anlam ifade eder. Yoksa diğer insanlar şefaatten istifade etme konusunda bizzat Allah'ın kendilerinden, kendileriyle ilgili kararını vermesiyle mümkün olabilir. Yani Nebi Aleyhisselatü Vesselam mahşer yerinde birini Allah'tan istediği zaman veya şimdi onun yerine koyun, Alimlerimizi, onun yerine koyun mürşitlerimizi, insanlıklarına, alimliklerine, mürşitliklerine söz etmiyorum. Yol göstericiliklerine. Başımın üstündedirler ve kalbimin köşesinde yer alırlar muhabbetle. Ancak ona güvenerek bir adam, ben bir tarikata bağlıyım, pazar yerinde çürük mal satabilirim. Ben Müslümanım, yalan söyleyebilirim. Ben falan şeyhin efendim ahfadındanım veya evladındanım. Öyleyse ben e, işte o şeyhin menfaatini ayağa kaldırmak için şeyhe mensup olmayanlara dilediğim gibi, kaba tabir kullansam mı bilmiyorum, kazık atarım mesela dese, haşa, hakiki bir müride, hakiki bir Müslümana, hakiki bir dervişe bu cümle yakışmaz. Ama gözleri fıldır fıldır dönen piyasada insanlar görüyoruz. Bu insanlar eğer alimlerinden, eğer üstadlarından, eğer büyüklerinden böyle davranmış olmalarına rağmen bir şefaat geleceğini umuyorlarsa işte bu kayırmadır. Allah katında bu kayırmanın asla ve kat'a yeri yoktur. Ancak eğer bir insan bütün gücüyle İslam'ı yaşamaya çalışıyorsa, şimdi dönüyorum. لِيَغْفِرَ لَكَ اللّٰهُ مَا تَقَدَّمَ, Fetih ikinci ayet. لِيَغْفِرَ لَكَ اللّٰهُ مَا تَقَدَّمَ مِنْ ذَنْبِكَ وَمَا تَأَخَّرَ. Alimlerimiz diyorlar, önce ayetin manası senin geçmiş ve gelecek günahların affolunsun diye. Ayetin manası bu. Fetih ikinci ayet. Alimlerimiz bu konuda tespitte bulunuyorlar, diyorlar ki Allah Resulü ne zina etti, ne yalan söyledi, ne haram lokmayı kasten yedi, ne haksız yere adam öldürdü, ne toplumun dejenere etti, ne insanların ahlakını bozdu. Peki nedir ki Allah Resulüne geçmiş gelecek affedilmesi gereken? Belki şu olabilir. Allah Resulü de diyor, benim kalbim de bazen gölgelenir. Yani günlük meşguliyetler sebebiyle Allah Celle Celaluhu asla unutmaz ama bazen perdelenir. Yani bulanıklık gelir dünya sebebiyle. İşte bu bir kusur olabilir Allah katında. Veyahut da Resulullah Aleyhisselatü Vesselam, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Allah Celle Celaluhu'nun azameti, gücü, kudreti, yüceliği o kadar, o kadar, o kadar fazla ki beşer olarak ne yapsa Allah için yeterli değil. Zaaftır, zayıflıktır. Ne yapsa. Dolayısıyla bundan dolayı istiğfar söz konusu. Şimdi burada demek ki biz beşer olarak zaaflarımız var. Bizim insan olarak kusurlarımız, hatalarımız, yanlışlarımız, bütün gücümüzle İslam'ı yaşamaya azmetmiş olmamıza rağmen Allah katında bunu niye böyle yaptın diye sorulacak bazı şeylerimiz olabilir. Samimiyetimize rağmen eksiklerimiz olabilir. İşte burada bir dost insan için diyebilir ki Ya Rabbi onu bağışla, mağfiret et.
Allah Celle Celaluhu ve Tekaddes Hazretleri bu söze mahkum değil. Ama bazı insanlara bu izni verecek. Bunu talep etme hakkını verecek. Bazı insanlara bu talepten dolayı cevap da verilecek. Değil mi ki sen benim için savaş meydanında şehit olmayı göze aldın? Değil mi ki Halep sokaklarında zalim ve zorbalara karşı ayakta durarak bir, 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 bir kurşun yaralarıyla veya başka işkencelerle şehit oldun? Değil mi ki sen İsrail zindanlarında veyahut da Çin zindanlarında namusun heder edilmiş olmasına rağmen benden vazgeçmedin? Bu da senin bu vazgeçmeyişinden dolayı bu zat da bu insan da işte bu benim söz verdiğim, söz hakkı verdiğimde senin bu anlamda yaptığına şahitlik ediyor ve seni benden istiyor. Senin günahlarından geçtim demesi Allah Celle Celaluhu ve Tekaddes Hazretlerinin rahmaniyetine yakışan bir sıfattır. Şefaatte rahmet tecelli eder. Adalet değil. Şefaatte rahmet tecelli eder. Adalet sıfatıyla muamele edilse bize Allah katında hiçbirimiz kurtulamayız. Şefaatte Allah'ın rahmeti tecelli eder. Dolayısıyla Allah katında bir insan bizim için torpil yapamaz, kayırmada bulunamaz ama affımızı isteyebilir. Veyahut da ya Allah Celle Celaluhu ve Tekaddes Hazretlerinin izin vermesi sebebiyle bir insan, Ya Rabbi ben bunun şöyle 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 hallerine şahit olmuştum. Hani dünyada bir müminin arkasından nasıl bilirsiniz? İyi biliriz diyoruz ya. kırk mümin bir müminin hakikaten iyiliğine şahitlik ederse Allah ondan vazgeçer. Yani dünyada istenen bu, bu şefaattir işte. Her insan mezar, kabir başı, estağfurullah musalla başında, mezar şeyin yanında, mevtanın bulunduğu o tabutun yanında, hoca efendinin arkasında durduktan sonra hoca efendi döner. Ey insanlar, bu kardeşimizi ahirete uğurluyoruz. Bu kardeşimiz hakkında sizin görüşünüz, sizin düşünceniz nedir? Eğer hakikaten iman etmiş bir insan olarak biliyorsak, biliyorsa insanlar derler ki iyi biliriz. Allah Celle Celaluhu'nun o kardeşimizle ilgili belki bildiği kusurlar vardı, zaaflar vardı, zayıflıklar vardı. Rabbi Zülcelal müminlerin şahitliğini yeterli görürüm. Onlar şahitlik ettiyse cezalandırmak istemem diyebilir deme hakkına sahip diyecektir de inşallah. Bu manada şefaat konusu gündemimizde hep var. İnşallah bu konuyu şimdilik burada kapatayım. Tekrar dönmek üzere bir reklam molası verelim efendim.